Değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere asırlık çınarları çekmek istiyorum. Bakın muhteşem görünüyorlar. Evet, burada da sanki bir at çınar ağacından kafasını çıkarmış gibi duruyor. At başı gibi duruyor. Bakın gövdesi. Değerli dostlar. Evet, bakın değerli dostlar. Çınar ağacımız. Çıkabilir miyim bilmiyorum şöyle. Size kovuğunu paylaşmak istiyorum. Bakın değerli dostlar. Çınar ağacımızın kovuğu. Evet, burada da bazı hayvanların korunağı oluyor.